Herkese merhaba. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni güzel bir videoyla yine karşınızdayım. Hande Erçel ve Kerem Bursin'in Hello dergisine verdiği röportajla ilgili sizler için güzel bir video hazırladım. Arkadaşlar kamera arkası emeği geçen e, herkesin güzel kamera arkası bir fotosu geldi arkadaşlar. Ben de bu fotoyu sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Artık e, dergi çekiminden m, fotolar yavaş yavaş gelmeye başlıyor. Yarın e, daha güzel fotolarla karşınızda olacağız. Şimdilik benden bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.